Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte araba oyunu çekeceğiz. Geçen videoda hatırlarsanız şey yapmıştık. Ben aslında bir tane daha video çekecektim. Çekemedim onu. Şey oldu. Para kasmak için duraklamıştım. Ondan dolayı şey yapamadım. Sonra video ziyan oldu. Gitti. Şimdi size yenisini çekiyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Allah. Hemen şunu şöyle alalım. Alamadık ya. Hemen hızlıca ilerleyelim. Güzel. Bu videoyu çok beğeniyorsunuz. O yüzden şey yapıyorum. Ben çekiyorum bu videoyu. Yani ilk videom 50 görüntüleme almış. Yani çok güzel bence. Değil mi? Siz görüntülemeyi arttırdınız. Ben de video arttırıyorum. Ama sadece görüntülemeyle olur mu? Like atarsınız, abone olursunuz. Dediğim gibi geçen videoda da demiştim. 250 abonede size bir sürprizim var. Bence o sürprizi kaçırmak istemezsiniz. Hem tanıtım videosu gelecek. Bu sefer nasıl video olacak? Oyun videosu olmayacak. Bu sefer ne olacak? Kendimi de göstereceğim. Yani oyun videolarında kendimi göstermiyorum ama bir videoda yanlışlıkla kendimi gösterdim. O da zorunluydu. Yani kendimi göstermek istemiyordum. O videoda gösterdim artık. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Bir saniye hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Aynı turuncuyu. Geldim arkadaşlar. Reklam çıkmıştı. Şunu yükseltelim. 1, 2. Okey. Arkadaşlar 2 dakika para kasıp geliyorum. Siz 2 dakika izleyeceksiniz ama yani 2 dakika dediğim yani 2 saniye falan izleyeceksiniz ama ben yani ne bileyim kaç k kasarım bilmem. Hemen geleceğim. Bir saniye. Tuşa bas. Geldim arkadaşlar. 32 bin para kastım. Neyi yükseltelim şimdi? Bunu yükseltelim. Yok. O en son şeyimiz olsun. Bunu yükseltelim. Bunu böyle nasıl ya?
Bakın arkadaşlar, burada 3000 para var. Şu reklamı izleyip hemen geleyim ben. Geldim arkadaşlar hemen. Oradaki parayı alıp geldim hemen. Yükseltelim. Okey, bence tamam. Şimdi geçebiliriz. Hadi ilerleyelim. Sizin tahmin ettiğiniz şeydi değil mi? Böyle yeni arabaya geçeceğiz. Video orada bitecek. Hayır, yeni arabaya geçeceğiz. Yeni arabayı deneyeceğiz. Test edeceğiz. Yani sevin diye yaptım. O yüzden videonun burasında tam şey yaptım. 2 dakikasında, 2,5 dakikasında böldüm para kasayım geleyim diye. Diğer arabayı görün. Onu görün yani. Görün dediğim. Onu test edelim. Birlikte. Burada habire bir hıçkırıyorum ya. Gıcık oldum. Evet. Güzel. İlerliyoruz. Hemen gidelim. Güzel.
Git lan odamdan.
Bir saniye arkadaşlar.
Git lan odamdan. Benim sesim gidiyor mu oraya?
Arkadaşlar yanıma babam geldi de. Ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim hepinize. Tam babam geldi. O sırada telefon yere düştü. Ne oldu? Camı falan kırılmadı. Ben tam telefon alacaktım, basacaktım gaza. Bak tam nerede kaldım biliyor musunuz? Ay haritadan görünmez ki. Pardon. Hikaye. Geç burayı. Tam arkadaşlar en sonda kaldım. Tam garaja çok az kaldı. Yere düştü, tam alacakken bastım gaza, gene olmadı. İşe bak ya. Babam gelmeseydi olurdu. Ama babam geldi işte. Ben de yapacak bir şey yok. Şöyle hepinizden çok özür dilerim. Şimdiden. Şu anda hiç kimse gelemez. Kapıyı kilitledim. Rahatsız olmadım da. Video bölündü diye üzüldüm biraz. Sizler yani beklettim, özür dilerim. Neyse devam edelim. Lütfen like atıp abone olun arkadaşlar. Bir destek ha. Like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Hemen şey yapalım. Hızlıca ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar ben bakıyorum. Size bir şey söyleyeceğim. Ben bakıyorum. Wow, 50 görüntüleme. Bir giriyorum videoma. Wow 50, hani wow 50 görüntüleme diyorum ya. Çok güzel, arkadaşlarım beni görmüş, izlemiş diyorum. Videoya bir giriyorum. Ben sadece kendi ailemden attığım like'lar, aboneler duruyor. Geçen bir girdim. Birin 10 aboneydik. 9 aboneye düşmüşüz. E niye yani? Bir tane abone var. Niye yani dersiniz şimdi bir aboneden ne olacak dersiniz. Çok şey kaybettik. Mesela kaybettiğimiz diyorum. O abonelerin hepsinde 10 aboneydi, 9 aboneydi, ben şeyden yaptım. Benim ailemdeki telefonlarımdan falan like attım, abone oldum. Ama bir bakıyorum kendi kanalıma girip videoma giriyorum. Bir bakıyorum ortada. Kendi kanalıma giriyorum. Abone olmuşlar mı, like atmışlar mı diye ilk videoma bakıyorum bak. İlk videomda bile 12 aboneyi geçmiyor. Ay 12 like geçmiyor. Niye arkadaşlar ya? Ben o kadar sizin için uğraşıyorum. Like yani ben sizin için o kadar uğraşıyorum. Bu videoları yapıyorum. Siz benim için niye şey yapmıyorsunuz? Hı? Geldik işte benzinliğe, araba. Heh. Siz benim için niye şey yapmıyorsunuz? Ne yapayım yani? Söyleyin bana. Kısa bir reklam çıktı arkadaşlar, geldim. Yani üzüyorsunuz beni. Neyse lafı uzatmayalım, devam edelim. Ne? Benzin falan. Oha. Ne? Arkadaşlar yani çüş. Bro. Neyse bir tane maç atalım, kapatalım videoyu yani daha fazla uzatmayalım. Bakın şeyler daha geniş. Görüyorsunuz daha uzaktan çekim yapıyor. Bloklar falan daha büyümüş. Zombiler de uzamış yani. Zombilerin boyutu da büyümüş. Neyse ilerleyelim hadi. <coughs> Birazdan zaten şu maç bitsin. Videoyu bitireceğim. En fazla ne kadar para gelebilir? Oha. 11.000 geldi. Çüş.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Destek verseniz sevinirim. 250 abonede bir sürprizim var. Beni 250 abonede yüzümü göreceksiniz. Zaten gördünüz ya short videosunda. Neyse. Hadi güle güle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar gene aksilik oldu. Ben videoyu durdurdum. Kapatmadım. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.